Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi de masat tanıtımı ve e, bıçak tanıtımı yapacağım size. E, şu Atasan'ın Gold serisi e, Bursa yapımıdır. Şu kelle bıçağı, şu sıyırma bıçağı, bunun yüzmesi de var elimizde. Şu Halil Çıldır abimin e, Adana Osmaniye'de T beş Fransız Morse çeliğinden döverek yapılmış bir e, çelik bıçaktır. Şu iki tanesi kasap bıçağı, sıyırma diye geçer. Şu da Halil Çıldır abimin meyve bıçağıdır. Masatlarımıza gelelim. Şu iki tanesi yerlidir. Dövülerek yapılmış ağır, şöyle güzel yerli bir masattır. Hatta üzerinde dövüldüğünü delili olarak parmak izleri dahi mevcuttur. Bu da her mutfakta, her evde olması gereken hesaplı on beş mikron krom kaplama bir masattır. Şu masat da billa çeliğinden dövülerek yapılmış bir masattır. Şu da Frederick dediğimiz F dick Alman malı, fiyatı bin beş yüz lira olan e, Alman malı bir masattır. Oluklu diye geçer. Şimdi bıçaklarımızı hem test yapacağız. Domatesimiz var şurada. Domates keseceğiz. Hem Atasan'ı deneyeceğiz. Hem Halil abininkini, hem Kasap Sefa'nın bıçağını, e, hepsini denemiş olacağız. Bizde çeşit çok. Fakat şu anda e, video uzun olmasın diye sadece e, iki firmanın e, bıçaklarını e, test yapacağız. Şimdi şu Halil abinin bıçağıdır. Şu domatesimiz şu şekilde doğra, gördüğünüz gibi problemsiz doğrama işi yaptı. Bu tarafında hala domatesin gördüğünüz gibi hiç yani etli ekmek içi dahi ayarlayabileceğiniz bir bıçak. Bu da Halil abinin meyve bıçağı. Normalde elma, portakal e, soyma, havuç gibi e, ürünleri doğramada kullanacağınız bir şey. Ama kadınların mutfakta kullanabileceği en güzel, en hafif bıçaklardan bir tanesidir. T beş Fransız Morse çeliktir. Sapı gürgen ağacından yapılmadır. Şimdi şu da kutulu Atasan'ın Gold serisi olan bir bıçağımız. Bunu da size göstereyim.
Sapı antibakteriyel, mikrop barındırmaz. Ee, çok güzel. T beş mos çeliktir. Ve jilet gibi keseceğiniz, kurbanda kullanacağınız ve kurbandan kurbana değil de günlük hayatınızda da kullanabileceğiniz bir bıçak. Şimdi mesela bunu burada bir test yapalım. Domatesimiz, şuradan başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle tel kadayıf gibi doğrayacağınız bir bıçak. Şu şekilde. Halil abinin bıçağı deneyelim. Gördüğünüz gibi hiç zorlamadan böyle incecik kesebileceğiniz bir bıçak. Daha ince de kesebilirim. Yani şu şekilde neredeyse öbür tarafı gözüküyor. Şimdi Kasap Sefa'nın bıçağını deneyelim. Bu şekilde bir bıçaktır. Kırmızıyı da deneyelim. Bunlar yüzme değil, sadece sıyırma bıçağı olarak geçer. İncecik doğrayabileceğiniz bir bıçak. En çok sattığımız bıçaklardan mesela bir tanesi de bu. Halil abinin bıçaklarını çok satarız. Efendim Kasap Sefa'nın bıçaklarını satarız. Ee, kasaplar için özel imal edilmiş e, bir bıçaktır. Gördüğünüz gibi hiç zorlamadan hiç zorlamadan kesebileceğimiz, mutfaklarda kullanabileceğimiz bıçak tarzıdır bunlar. Mesela Halil Çıldır'ın bıçağı gördüğünüz gibi daha incesini keselim. Gördüğünüz gibi zar gibi keser. Masat kullanımına gelelim. O kadar et şey kestik, domates kestik mesela. E, ağzını silelim bıçağımızın. Testini yapalım. Gördüğünüz gibi Her türlü şunun ağzı ıslak. Şunu bir düzeltelim. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde keser. Mesela hiç ağzı açılmadı daha bu bıçağın. Bir de bunu deneyelim. Şurayı keselim, herkes görsün. Gördüğünüz gibi ıslanmış. Şuradan yeni mi? Gördüğünüz gibi bu da jilet gibi kesiyor. Şu da bana özel yapılmış. Karadağ bıçakçılık adına gelen, ıslandığı için kesmedi. Gördüğünüz gibi bunların bilemesi tarafıma aittir. Bunlar lazer kesim olarak geliyor. Halil abininkiler açık geliyor. Kasap Sefa'nın bıçakları e, lazer kesim olarak geliyor. Bileme tarafıma aittir. Böyle tıraş olabileceğiniz kapasitede bıçaklardır bunlar. Şimdi e, şunu ağzını silelim. Domatesten tabi ıslanıyor. Kağıdı da ısladı veriyor. Şimdi şu şekilde yaparsak gördüğünüz gibi tıraş olacağınız bir bıçak. Şimdi mesela diyelim bıçağımız köreldi. Halil abinin bıçakta deneyelim. Bıçağın ıslandığını buradan da görebilirsiniz. Şimdi masat nasıl atılır? Yani masata tutup da bir buçuk iki milyar vermenize gerek yok. Yani şu masatı almanıza gerek yok. Bizde bunlar mevcut. Buradan şu şekilde geleyim. Bir tarif edelim. Baş parmağımızı şuraya koyuyoruz. Bıçağımızı aynı şekilde şuraya barnağımızı basıyoruz. Bıçağın şu ucunu şuraya dek getiriyor. Yatırdık bıçağı. Bak şurada açıklık var mesela. Bu açıklığı gidereceğiz. Şöyle kaldıracağız. Buna açı diyoruz biz. Ağzı şu anda masatımıza değiyor. Şimdi şuradan aşağıya doğru şu şekilde çekiyoruz. Aynı şekilde aynı açıda buradan çekiyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Şimdi mesela ben profesyonel bıçak keskinletmecisiyim. Şimdi benim keskinlettiğim bıçaklar hiç körelmez diye bir şey yok. Bıçaktır bu. Yani sürtüldüğü zaman buralara mecbur salata yapacağız. Ağzı diyecek yani. Mecbur. Bu bıçak ne yapacak? Belirli bir müddet sonra körelecek. Evde şu şekilde bir masatınız yoksa bilemecinin hatası değil. Bu sizin hatanız. Evde mutlaka ucuzundan dahi olmuş olsa bir masat, yerli de olmuş olsa bir masat olması şartı var. Şimdi salatayı yaptın, biberi doğradın, domatesi doğradın. Ağzı körelmeye başladı. Artık domatesin diyelim e, kabuğunu kesmemeye başladı. O zaman yapacağınız işlem hemen masatımızı alıyoruz. Aynı şekilde koyuyoruz. Aşağıya doğru bu şekilde masatlıyoruz. Herhangi biri. İşte bilya çeliğimiz. Bu da Alman. Aynısı. Değişen bir şey var mı seste? Yok. Burada önemli olan bıçağınızın çeliğidir. Çelik iyi oldu muydu? İki bıçağı şu şekilde birbirine dair sürtmüş olsanız kaliteli bir bıçak keskinler. Ama bu şekilde e, masatınızın olması sizin için bir avantaj oluyor. Mesela şu anda keskinlettik. En kötü, yani en ucuza sattığımız masatlar bunlar. Masatımızı bu şekilde yaptıktan sonra tekrar ne yapıyoruz? Domatesimizi doğruyoruz. Mesela domatesin kabuğu çok sert olur. Bıçağımız keskin olmazsa ne yapar? Üzerinde kayar. Kaydığı zaman Allah göstermesin elimizi ayağımızı kesebiliriz. Yapacağımız işlem iyi çelikten yapılma bir bıçak ve bir masattır. Şimdi bunu masatladık, gördünüz. İşte, işte kabuğu hiç bana mısın demiyor yani. Hiç zorlamıyor yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi Atasan'ı deneyelim. Gördüğünüz gibi Bu şekilde Kasap Sefa'nın sıyırma bıçağını deneyelim. Aynı kabukta. Gördüğünüz gibi yani bağımsız demiyor yani. Köreldiği zaman ne yapıyoruz? Köreldiği zaman ne yapıyoruz? En ucuzundan dahi olmuş olsa bir masata ne yapıyoruz? Sürtüyoruz. Masat normalde, masatın burada görevi bıçağı keskinletmek değildir. Masatın görevi burada tahtanın üzerinde deforme olmuş bir bıçağın ağzı döner. Sağa sola döner. Döndüğü zaman masata vurduk muydu? Şu şekilde vurduğumuzda buradan ağzını bu tarafa, şuradan şöyle yaptığımız zaman bu tarafa, şöyle yaptığımız zaman birkaç defa yaptığımız zaman e, bıçağın ağzını düzlemiş oluyor kısacası. Ağzını düzlenen bıçak da keskinliğini uzun süre ne yapmış oluyor? Korumuş oluyor. İşte masatımıza vurduk. Gördüğünüz gibi domatesi kestik. Ağzını silelim mesela. Gerçi bunlar da ıslanıyor da deneyelim. Gördüğünüz gibi ıslandı bu da. Şunu deneyelim. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Bıçağımız bu da ıslandı. Ne yapıyor? Keskinliğini ne yapıyor? Korumuş oluyor. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa özelden yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Karadağ Bıçakçılık her türlü bileme, bıçak satış, sat, e, satış satışla hizmetinizdeyiz. E, hayırlı günler, iyi seyirler.